Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız. Vallahi Roblox'ta yine çok sıkıldım. Bas bas oynuyor oynayak. Yani Roblox'tan sıkılmasam Roblox'a devam edeceğim. Hemen tatile gittik bile, ne güzel tatildeyiz mis gibi. Hayat çok güzel. Ee, şu an. Hadi ilk gol benimdir. İlk gol benimdir. Sağ ol kardeşim. Dalga geçmeyin kralı bizde. Ulan arkadan koşuyorlar. Dur. Ağlar ve hafifler ama hafifler için biraz güçlü elemanlar var. Ulan arkadaşlar şey diyeceğim, ben bu Brawl Stars yüklerken canımız sıkılmıştı arkadaşlar. Yükleyemiyorduk. E, hile yükleyecektik. Bedava bütün karakter elimizde olacaktı. Yükleyemiyorduk. E. Sonra baktık yükleyebiliyoruz. Sonra canımız sıkıldı. Biraz gerçekten yükleyelim hile kullanmadan dedik. Yükledik. Sonra arkadaşlar Supercell hesap var ya. Benim oraya bir hesabım kayıtlıymış. Benim e-mailimi girince direkt e, Hamza on beş on beş hesabı ortaya çıktı. Bedavadan eski hesabıma geri sahip oldum. Bir şey yapmam lazım şimdi. Kaç tane kalmış? yüz kupa. Oh, sanki bu her girip çıktığımda artıyormuş gibi hissediyorum. Kasınalım, bırakalım şunu. on tane bizim ne? Biz ne zaman on tane bilet kasınacağız, alacağız ya. Yoruldum.
Geri. Akıllılara bak ya. Beni unuttular. Ben burada varım kaptan, burada bir Tara var. Tara varken gol atmaya mı çalışılır dermişim. Ya niye attım ki ya? Koşabilirdim. Adamın üçünde ultisi de var. Sadece bir tanesi kullandı galiba. Değil mi? Zaten şu trenin hep ultisi var. Aşağı tren. Dur. Yat aşağı. Yat aşağı. Kolaydı. Yat aşağı. Koydum lan. Bu kadardı. Easy easy. Yer mi? Hadi be. Ucundan sıyrıldı. Ezan bir golümüz var. Uy. Son anda koltuğu öldürdük be. Yat aşağı. Onu, onları unutmuşum. Onları unutmuşum. İki adam bana girişler ya. Takım tek savunan benim. Takım tek işe yarayan benim. Bu ne saçma şey. Hadi oğlum savaşsanıza. Bekliyorum hadi orada. Helal. Helal lan. Colt benimdir. Colt. Öldüğün oldum. Uf, az kalsın ölüyorduk. Sıyrıldık. Güzel. Bu ne zaman gelecek ya? Tamam. Kaç tane kalmış? Yani arkadaşlar ben bunu normal satın alacaktım. Uzun zaman hani bu şey ya, normalde hep yüz yetmiş elmas e, veriyor ya size genellikle. Yani istiyor size. Ben bunu o yüzden kasınıyordum abi. Ben bunu hep almak istiyordum, kasınıyordum. Bu sefer paralı yaptılar. Hayır, ben hiç boya para harcamadım hayatımda. Bir tane bile. Çünkü harcamak günah diye biliyorum. Şimdi onu da alamıyorum. Şansıma ben. Bence yeneriz. Bundan sonra bir tane hesaplaşma atak.
O bak, bak şimdiden daha güçlü. Tam yürüyüş açısı ve boom. Bir kişi dışında herkes öldü. Ya bili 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 bili. Yat lan aşağı. Şuraya. Aa, hayır. Hayır. Şansıma ben. Şansıma. En azından güzel. yüz artı power. Kurtardık mı over. Güzel. Tamam. Bir hesaplaşma mı atsak? Bakalım ne varmış. Soygun Merkat'tan. İnşallah saat sesi gelmiyordur. Akıllı seni. Hayır be, ulti atıyordum. Alsaydım en azından adamı öldürürdüm. Belki öldüremem ama en azından zarar verdik. Sen hayat aşağı. Oha, o kadar güçlü müydü lan gaz. Gustos'la diyorsun. Halledersin onu. O kolay lan. Ulan şu gaz bir ölse kurtulacağım. Allah şükredeceğim ya. Yat lan aşağı, sen bir onu mu öldüreceksin? Bunlar da bir akıllı ya. Doğru. <laughs> Adamlar bize hasar veremiyor. <laughs> Hadi be, bir vuruş. Bir vuruş kalmıştı. Hades lan. Yat lan aşağı. Güzel maç çekişmeye gidiyor. Hadi be. Ulan Dynamite'da mükemmel oynuyorum. Şu tarafta bir güzelleşsem. Yat lan aşağı.
Sağ kankam gel bili bil bili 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 gel. Bu kadar. Hehe, biz kazandık. Yüzde yüz de biz kazandık. Ulan bu esas bu kadar iyi oldu. <laughs> Bu kadar iyi, çok iyi değilim ama zaten biraz iyiyiz. Bu kadar iyi olduğum kadar da satrançta iyi olsam şu an satranç turnuvasında en azından ikinci turla geçmiştim. Üçüncü turla yarı finale bilmiyorum. Yendik. Yendik. Şişirdik. Dolma yaptırdım şişirdim. <laughs> Dermişim. Lan bir şey derdim de. Dolma yaptırdık. Tamamdır. Hmm. Bir şeye bakarım, devam devam. Bir soygun attık. Bir tane knockout atalım. Knockout da iyidir. <clears throat> Ulan inşallah bütün hepsi El Primo falan çıkar da. Ne mutlu halim o zaman. Ya of, El Primo çıksaydı tabi yakından aşırı güçlü. Ağzına vurdum. <clears throat> Görünmez şu. Nasıl be anladın onun orada olduğunu? Nasıl anladın be kaptan? Yat aşağı. Hop. Gördüm onu. Şşş. Yavaş gidin yavaş. Dalıyorum lan ben. Vazgeçtim, bir daha dalmayacağım. Dalınca dövüyorlar. Arkadaşlar bu Kit karakteri nasıl bir şey ya, bilen var mı? Takım arkadaşına biniyor, adamın üstüne zıplıyor, görünmez oluyor. Uçuyor, kaçıyor. Adama bak, kaçıyor orada. Burada V S atıp duruyor. Tam oraya kit arıyorlar. Heh, yaptım.
Şş, bekleyin. Anlamadım. Bunlar. Bas. Dal şunlara. Tamam. Crow gitti. Ben de gittim. Tamam. Bir gitti. Surge kaldı. Surge gel buraya. Surge. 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 Hemen geri saklanıyoruz. Mükemmel taktikmiş kanka. Ama yemezler bu adamlar ya. Hop vurdum ağzına. Ne oldu? Şşş. Arkadan arkadan. Sağdan soldan. Bu kadardı. Ne güzel ezan okunuyor ya. Ne? Ben ne ara Tara'yı on rütbe yaptım? Nasıl ya? Tara iki rütbede değil miydi en son? Ne ara ben bunu on rütbe yaptım? Bir şeye bakalım. E, o ne lan? Ben kasınıyorum bu arttırıyor. Kasınıyorum arttırıyor. E kaptan. Ben rütbe atladım. Her şeyi yaptım. Sen niye şu iki vereceğin ticket artık neyse bana vermiyorsun ya. Tamam. Bir atla atalım. Temizlikler. Oyunda mı sıkıntı var, bende mi sıkıntı var anlamadım ki. yüz altmışa vereceğim diyor. üç yüz kostüm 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 olmuyor. Onu da vereceğim diyor. Kostüm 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 olmuyor. E bu ne kaptan, ben niye kasıyorum? Hayır yarın vereceğim dese anlarım. Yarın kendisi kullan en azından. O da yok.
Hadi. Hayır, ölüyordu. Biraz berbat oynadık. Sen kaç kaç. Zaten buradan da anca kaçar. Yat lan aşağı. Küçük. Ne oldu? Bunlar daha iyi ama. Karakterleri daha iyi. Ölmeyin. Sakın ha. Bir sen gel arkaya. Gençler hep beraber dalıyoruz. Birkaç. Bir ben sana gel dedim ya. Niye gidiyorsun abicim? Senin canını al, sen arkadan arkadan onunla böyle kaçacaksın, böyle arkadan arkadan böyle bam bam diye atacaksın. Niye sen öyle gidiyorsun? Uf, hayır, evde misafirler de var. Acaba misafirler ve annem ve yani kısaca saymaya başlarsam şu kadar kişi var benim dışımda. Annem, babam, ablam, dedem, dayım, ee, bir de anneannem. Heh. Onlar beni çağırmadan benim burada yirmi dakika geçirmem lazım. Ne güzel mis gibi bitiyor. Ee, hadi. Ah. Sen lan içeride abur cubur yiyecektik. Unuttum lan. Yat aşağı. Hadi bölmedi. Mükemmel oynadım ama. iki kill benden. üç kill de olabilir. Evet, üç kill de benden. Onu biz bir dörde çıkartalım. beşe çıkartalım. Hadi be. altı olmadı. Lan niye hareket edemedim ben? Hareket etmedi. Kalbe bir şey yaptılar. Aha. Helal lan Edgar. Arka arkaya iki kill aldı. Helal olsun. Edgar'a ben de iyiyim. Benim adımın konuşulduğunu duydum az önce. Ama bir şey dediğini duydum falan filan dediler. İnşallah bana demiyorlardır. Hızlıca şöyle bir oynayayım da. Hah tamam. Allah'ım. Roblox'taki çektiğim bütün videoların yüzde yarısı gidiyor. Göz Allah'ım lütfen en azından Brawl Stars'taki çektiklerim gitmesin. Onlar gitmezse mükemmel. Yeni video kaynağı bulduk. Brawl Stars'a başlarım.
Hadi sekiz bit sende. Lan oğlum adam ha şöyle ya. Şu en sevdiğim şey Dynamike'la versus atmak. Çünkü sabahtan akşama kadar kaçıyor, ardından hayır tik de var. Dört bomba atıyor. Ya çok uzağa vuran birisi olmanız lazım karakteriniz. Ya da aşırı güçlü bir vurduğumu öldürmeniz lazım. Yoksa ağzınıza vuruyor. Yok böyle bir hile gibi bir şey. Peki halledelim. Vurabilirsin. Halledelim tamam. Miski miski miski. Bak. Hayır. Tik çok bir şey değil. İki adım atıyorsun kaçıyorsun. O kadar bir şey yok. Ama Dynamike önce üç defa sana bombayla vuruyor, sonra ulti atıyor. Gel bili bil. Bili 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 gel. Bili bil. Bu kadardı. Heh. Zafer. Mis gibi. Ve beş bin yüz yetmiş kupa olduk. Mükemmel bence. Hemen son bir şeye bakıp çıkıyoruz. Kaç kaldı? Lan her seferinde sen yirmi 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 niye atlıyorsun lan bunu? on jeton kazanırsın diyormuş. Bu şeyler jeton değil mi kaptan? Ben sabahtır topluyorum ya kaptan. Arkadaş. Lan niye benim duraksız? <sighs> Sakin olacağım. Bağırmayacağım. Aa dur, Rico'yu yine almış. Rico update'lek. Rico daha bana yeni geldi ya. Tamam update ben hadi oynayalım. Aa söyle olmuş. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.